Kur'an-ı Kerim'de bize bir dua öğretilir. Rabbena la tec'al fi kulubina gıllen lillezine amenu. Ey Rabbimiz, kalplerimizde mümin kardeşlerimize karşı bir kin, bir haset bırakma diye. Onun için bu çok önemli. O kadar önemli ki bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içeriye cennetlik birisi girecek buyurur. Abdest suyunu akıtarak birisi gelir. Aradan bir zaman geçer. Yine buyurur ki Efendimiz içeriye cennetlik birisi girecek. Yine aynı şahıs abdest suyunu akıtarak girer. Başka bir zaman yine Efendimiz der ki içeriye cennetlik birisi girecek. Yine aynı şahıs aynı şekilde girince bir rivayete göre Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma, bir rivayete göre ise Amr İbni As radıyallahu anhuma, her ikisinin de babası da sahabidir. Buna gelir bir yatsıdan sonra der ki, benim babamla aramda bir mesele oldu, eve gitmek istemiyorum, beni der bu gece evinde misafir eder misin? Hay hay der, giderler ve uyurlar. Ev sahibiyle aynı odadadır. Sabaha kadar adam uyur. Sadece sağına soluna dönerken işte zikirler, tesbihler, la ilahe illallah, estağfurullah. Sabahleyin misafirine kalk der, hadi sabah namazına gidiyoruz. Gelirler. Artık daha fazla tahammül edemez, sabredemez. Der ki Abdullah İbni Ömer veya As, kardeşim benim babamla aramda hiçbir şey olmadı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhtelif zamanlarda içeriye şimdi cennetlik birisi girecek dedi. Vallahi üçünde de sen girdin. Bu adam nasıl bir amel işliyor ki geceleri ben de onu öğreneyim de ben de yapayım, ben de cennetlik olayım diye bu yola başvurdum ve sana misafir oldum. Ama baktım ki senin geceleyin artı bir amelin yok. Sen her gece böyle misin diyor. Hemen hemen böyle işte gördüğün gibi. Kusura bakma diyor, gerek kalmadı daha gitmeye. Sen diyor her gece böyle misin? Evet gördüğün gibi diyor. Peki o zaman diyor, daha gerek yok gelmeme. Yalnız bir dakika diyor. Ben diyor akşam yatarken derim ki Allah'ım bütün müminlere hakkımı helal ediyorum. Bana vereceğin lütuf ve ihsanları, iyilikleri o kardeşlerime de fazlasıyla ver derim. Kalbimde mümin kardeşlere bir kin, kibir, haset taşımam diyor. Vallahi diyor senin cennete girmene sebep olan işte budur.